Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel enerji konusunu işleyeceğiz. İrfaniye ve Onur var yanımızda. Şimdi elektriksel potansiyel enerji skaler midir, vektörel midir İrfaniye?
Nedir hocam?
Çat diye sorarım böyle. Skaler mi, vektörel mi?
Nedir? Nedir hocam?
Enerji nedir İrfaniye?
Skalerdir hocam.
Skalerdir. Enerjilerin her türü skalerdir. Onur bir ana korktu. Bana da soracak mı acaba diye. S- skalerin anlamı nedir Onur?
Yönü.
Tamam, skaler çok güzel. Hani yani fiziğin doğası konusunda geliyor. Vektörel skaler. Tamam, bu enerji skaler ama ne işine yarar?
Ne işimize?
Ne işimize yarar hocam?
For, eksi Q'da, hani Q'da eksi varsa, eksi varsa formülde yaz demek.
Yazarız hocam.
Hani vektörellerde eksi yön anlamına gelir. Skaler formüllerinin hepsinde hani yükle mesela eksi var ya, eksi Q falan oluyor ya bazen. Eksiyi formüle yaz demek. Skaler o demektir.
Hı hı.
Peki şu Q bir, şu Q iki ikisi de artı iken potansiyel enerji nedir? Potansiyel enerji K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'dir.
Q. Hı hı.
Peki şu, şu şekilde de bahsedebilir. Şu Q bir, şu A noktası. Q iki yükünü sonsuzdan A noktasına getirmek için yapılan iş nedir de diyebilir. Bak.
Hı hı.
Şuradayken Q bir Q ikinin nerede potansiyel enerjisi nedir de diyebilir. Şöyle de diyebilir. Q ikiyi sonsuzdan A'ya getirmek için yapılan iş nedir demek? Q iki buraya geldiğindeki potansiyel enerji nedir demektir. Q bir çarpı Q iki bölü D karedir. Oldu mu?
Hı hı.
Bir de eksilisinden yapayım. Atıyorum şu eksi iki Q, şu artı üç Q, şurası da D. Potansiyel enerjisi nedir dediğimizde K çarpı eksi iki Q çarpı üç Q bölü D'dir. Yani formülde şu eksi iki Q'nun o eksisini yazacaksın.
D mi D kare mi?
Bölü, aa şurada D kare dedik.
Ha, tamam.
Yanlış, burada yanlış dedik.
Yanlış olmasın.
Pot, teşekkür ederim. Bak, elektriksel potansiyel enerji bölü D'dir. Ondan sonra burada da nitekim D, burada da D, burada da D. Bir anda algınlığımıza geldi. Çok teşekkür ederim. Hatta iyi oldu, vesile oldu. Ne vardır? Elektrik alan ve elektriksel kuvvet vardır. Bunlar vektöreldir.
Hı hı.
Potansiyel, potansiyel enerji ve iş vardır. Elektriksel iş. Bunlar skalerdir. Elektrik alan ve kuvvetlerde bölü d karedir. Vektörel olanlar bölü d karedir. Neredeyse bütün o vektörel olanlar bölü d karedir. Genel çekim kuvveti G M M bölü d kare. Manyetik kuvvet K M M bölü d kare. Onun dışında elektriksel kulon kuvveti Q bir Q iki bölü d kare. Kuvvetler, vektörel olanlar hep bölü d karedir. Enerji ile ilgili olanlar ise skalerdir. Onlar da bölü d'lidir.
Hı hı.
Hani yazayım şöyle. Elektrik alan neydi? K Q bölü D kare. Elektriksel kuvvet neydi? K Q bir Q iki bölü D kare.
Hı hı.
Potansiyel neydi? K Q bölü D. Potansiyel enerji ne? K Q bir Q iki bölü D. Ee, iş ne? Yani potansiyel enerji farkı göreceğiz zaten. Tamam? Teşekkür ederim. Mesela burada sistemin potansiyel enerjisi nedir diye soruyor. Şimdi Q yükü var, eksi iki Q yükü var, altı Q yükü var. Abi sırayla bütün ikilileri alacağız. Onur uyumuyorsun değil mi?
Buradayım hocam.
Q'nun şununla potansiyel enerjisi K çarpı Q çarpı eksi iki Q bölü iki D. Şununla olan K çarpı eksi iki Q çarpı altı Q bölü D. Şununla olan K çarpı Q çarpı altı Q bölü iki D. Şurası ne?
Hı hı.
Sayılara bak. Eksi iki bölü ikiden eksi bir mi?
Hı hı.
Eksi on iki mi?
Hı hı.
altı bölü ikiden üç mü?
Evet.
Toplamı ne yapar? Eksi on mu yapar? K, Q ile Q'nun çarpımı Q kare yapar ya, bölü D'dir.
Hı hı.
Peki burada bir de şunu sorabilir. A cisminin, şu A cisminin potansiyel enerjisi nedir diye sorar. Sadece A'yı diğerleriyle sor. A'nın bununla potansiyel enerjisi K çarpı Q çarpı eksi iki Q bölü iki D. A'nın bununla potansiyeli K çarpı Q çarpı altı Q bölü iki D. Başka bir şey kaldı mı? Yok. A'yı hepsiyle soktum.
Hı hı.
Şurası eksi bir. Şurası altı bölü ikiden üç. Eksi bir ile üçü toplarsak iki K Q kare bölü D yapar. Var mı buraya kadar sorusu olan?
Hı hı. Hocam.
Gelelim elektriksel işe. Elektriksel işi iki türlü buluruz. Bunlardan birisi şu. E, sistemde diyelim ki şöyle Q bir, Q iki, Q üç yükleri var. Sistemi sonra şöyle yapıyor. Q biri böyle, Q ikiyi böyle, Q üçü böyle koyuyor. İşte bu konumdan bu konuma getirmek için yapılan iş nedir diye sorar. O zaman sen ilk bir potansiyel enerjiyi bulacaksın.
Hı hı.
Şurada şöyle şu son potansiyel enerjiyi bulacaksın.
İşte yapman gereken şey şudur. İş son potansiyelden ilk potansiyeli çıkartacaksın. Oldu mu arkadaşlar?
Oldu.
Hatta hemen sayısal bir örnek yapalım. Şurada şöyle bir Q var. Şurada şöyle bir Q var. Şurada şöyle iki Q var. Şurada da şöyle D, D, D olsun.
Hı hı.
Sistem şekil birdeki gibiyken sistemi şöyle iki Q burada, Q burada, Q burada, aradaki mesafeler de D. Şekil ikideki hale getirmek için yapılan iş nedir diye soruyor. Şimdi potansiyel enerjiyi bulalım hemen. Şurada şunun şununla potansiyel enerjisi nedir? Q Q bölü D.
Hı hı.
Şunun şununla potansiyel enerjisi nedir? Q iki Q bölü D.
İki.
Şunun şununla potansiyel enerjisi nedir? iki Q Q bölü D. Toplamı ne yaptı?
Beş.
beş yaptı. beş Q Q bölü D. Şimdi ikinciyi bulalım. Son potansiyel enerji. Şu nedir? iki Q çarpı Q bölü D. Şu nedir?
Hı hı.
Q çarpı Q bölü D. Şurası nedir? iki Q çarpı Q bölü iki D. Yani iki bölü ikiden bir. Ne yaptı? dört. Yapılan iş son potansiyel eksi ilk potansiyel. Son potansiyel kaç?
Hı hı.
dört. İlk potansiyel kaç? beş. Cevap ne? Eksi bir K Q kare bölü D olur. Oldu mu arkadaşlar? Bir de şöyle soru tipi vardır. Şurada A noktası var. Şurada bir B noktası var. Q yükünü A noktasından B noktasına kadar yapılan iş nedir diye sorarlar. İşte o zaman işi bulma yöntemi Q çarpı son noktanın potansiyeli eksi ilk noktanın potansiyelidir. Oldu mu arkadaşlar?
Hı hı.
Oldu.
Ha, hatta şöyle bir örnek yapalım. Değişik yükler şu A noktasında on elekt-, on voltluk bir potansiyel oluşturuyor. B noktasında da otuzluk bir potansiyel oluşturuyor. A noktasında şöyle bir Q eşittir ikilik bir yük var. iki kulompluk bir yük var. Bunu buradan buraya getirmek için yapılan iş nedir diye soruyor. Yapılan iş şu formülü uyguluyorum. iki çarpı son noktanın potansiyeli otuz. İlk noktanın potansiyeli on, yirmi, iki kere yirmiden kırk yapar. Birimi de joule'dür tabii ki. Tamam.
Tamam.
Peki. Şöyle bir örnek. Sistemi şekil birden şekil ikiye getirmek için yapılan iş nedir? Tabii ki burada hangisini uygulayacağız? W eşittir Q çarpı V son eksi V ilki mi? Yoksa W eşittir potansiyel enerji farkı mı? Direkt belli değil mi? Şunu uyguluyoruz. Şimdi burada V son hangisi, V ilk hangisi, nereden geldim, nereye gidiyorum? Öyle değil mi Onur?
Evet hocam.
Şuradaki potansiyel enerji ne? Q, iki Q bölü D.
İki.
iki.
Hemen şu potansiyel enerjinin formülünün şu olduğunu hatırlatalım. Hani kendim biliyorken bazen öğrenci de biliyor diye düşünüyorum. Q iki Q bölü D. Şu nedir peki? iki Q çarpı eksi iki Q bölü D eksi dört.
Eksi dört.
Şu nedir peki?
Eksi
Eksi iki.
Eksi iki.
Toplamı ne yaptı?
Eksi dört.
Eksi dört K Q kare bölü D yaptı.
Hı hı.
Şurasındaki potansiyel iki Q çarpı eksi Q bölü D'leri yazmamış mıyız? iki. Nedir peki? Eksi Q çarpı eksi iki Q bölü D ne yapar? iki mi yapar?
İki yapar. Eksi iki değil mi hocam?
Ama diğeri eksi iki.
Eksi ile eksinin çarpımı.
Baştaki hocam.
Hah. Onurum, aslanım, yiğidim. Bir daha baştan alayım. Saçmaladım. Şunun şununla potansiyel enerjisi K çarpı iki Q çarpı eksi Q bölü D. Şunun şununla potansiyeli K çarpı eksi Q çarpı eksi iki Q bölü D.
Hı hı.
Şunun şununla potansiyel enerjisi K çarpı iki Q çarpı eksi iki Q bölü iki D.
iki de.
Hı hı.
Ne yaptı? Eksi iki. Ne yaptı? Artı iki. Ne yaptı?
Eksi iki.
Eksi iki. Ne yaptı?
Hı hı.
Eksi iki.
iki. Eksi iki mi? Eksi iki K Q kare bölü D yaptı. O zaman ne olacak? Şimdi şunu uyguluyorum. W eşittir son eksi ilk.
Hı hı.
Son ne? Fizikte hep son eksi ilktir. Son ne? Eksi iki. İlk ne? Formülden gelen eksi eksi dört.
Eksi dört.
Ne yaptı? Artı dört eksi iki iki yaptı değil mi? <laughs> Hata yapmadım bu sefer. Q kare bölü D oldu.
Hı hı.
Elektriksel iş budur. Peki. Şöyle bir yorum yapalım. Şu artı, şu da artı.
Hı hı.
Ben bu D mesafesini arttırınca potansiyel enerji ne olur? Tabii ki formülden K, Q, Q bölü D ya hani.
Hı hı.
D artınca şurayla şu ters olduğu için azalır diyebiliriz.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Ben bunu bir de hani şuna da benzetiyorum. Mesela potansiyel enerji diyorum. Mesela bir taşı aldım yukarı doğru gidince hani M G H potansiyel enerjisi de artar ya. Tamam mı?
Hı hı.
Ha, e, canım ben bu şimdi bu artı ya. Değil mi? Bıraktığında kendiliğinden yine gider ya bu.
Hı hı.
Evet.
Doğru mu? Kendiliğinden gider.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir taşı yukarı götürürken ben zorla götürürüm. O zaman potansiyel enerjisini arttırırım. Bir taşı bıraktığımda aşağı doğru kendiliğinden gidiyorken potansiyel azalır da kinetiğe dönüşür. Aynı bu da onun gibidir. Şunu bir serbest bıraksam bu tarafa doğru gider. Hızlanır, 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 hızlanır gider.
Hı hı.
Dolayısıyla potansiyel azalır, kinetiğe dönüşür mantığı vardır.
Hı hı.
Oldu mu?
Doğru.
Peki burada şu D artarken elektriksel kuvvetler mi iş yapar? Elektriksel kuvvetlere karşı mı iş yapılır?
Hangisidir?
Bak bıraktığımda bu böyle D giderken kendiliğinden elektriksel kuvvetler mi kalktırıyor? Ben mi zorla götürüyorum?
Elektriksel kuvvet.
Elektriksel kuvvetler hocam.
O zaman elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Ben yokum bile hatta.
Hı hı.
Elektriksel kuvvetler İş yapar.
Tamam.
Burada D'yi arttırırsak o zaman ne olacak? D'yi arkadaş, hani formülden yapayım. Bazı arkadaşlar formülle seviyor. K çarpı Q çarpı eksi Q ki eksiği başa alayım. Şöyle olur değil mi?
Hı hı.
Peki. Şöyle, şurada bir şey yok. Şu D artarsa şurası azalır.
Evet.
Matematiksel olarak öyle değil midir?
Evet.
Başında eksi olduğu için artar.
Artar.
Hı hı.
Burası artar. Yani D arttığında başında eksi olduğunda şu ifade artar demek, potansiyel enerji artar demek. Bu matematiksel çözümü. Şimdi geliyorum, ben giriyorum devreye.
Hı hı.
Hani bir taşı aldım da yukarı götürdüm ya, zorla ben götürürsem potansiyel enerji artar. Taşı bıraktığımda kendiliğinden aşağı inerse potansiyel azalır, kinetiğe dönüşür biliyoruz. Şimdi şu eksiği bıraksam kendiliğinden bu tarafa gider yahu.
Hı hı.
Evet.
E ben zorla bu tarafa götürmüyor muyum? Zorla tuttum çektiğimde Onur potansiyel artar deriz.
Evet.
Evet.
Sen matematiksel yöntemi daha çok sevdin galiba.
Evet. <laughs>
<laughs> Oldu değil mi?
Oldu hocam.
Peki potansiyel, peki kim iş yapar şu D artması için? Zorla ben götürüyorum ya, elektriksel kuvvetlere karşı zorla ben iş yapıyorum.
Evet.
Dolayısıyla burada elektriksel kuvvetlere
Karşı iş.
karşı iş yapılır. Tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Peki soru şu. Q bir yükü burada. Q iki burada. Aradaki mesafe D. A noktası B noktası. Q birin A noktasında oluşturduğu potansiyel on volttur. Q iki şu iki kulompmuş.
Hı hı.
iki kulompluk yükü A noktasından B noktasına getirmek için yapılan iş nedir diye soruyor. Burada gördüğünüz gibi şu V A'yı bize on volt nerede diyor? on volt olarak vermiş ya.
Hı hı.
Ya Q birin burada oluşturduğu on voltsa potansiyeli hatırlayalım. K Q bölü D. Şu D iki katına çıkınca B noktasında oluşturduğu nedir? Nedir İrfaniye? Q bir burada on volt oluşturuyorsa burada ne oluşturur?
Yarısı kadar.
Yarısı kadar. Yani beş volt oluşturur. D iki katına çıkınca V yarıya düşer.
Hı hı.
Peki o zaman yapılan iş sorulduğunda ya bunu kullanacağız ya da Q çarpı V son eksi V iki kullanacağız. Doğru mu? Bunu kullanacağız.
Hı hı.
Götürülen yük iki. V son beş eksi V ilk on. Ne oldu Onur? V son beş değil mi yavrum?
Beş hocam.
Evet.
V ilk on değil mi?
Evet.
Evet.
Bu da götürülen yük değil mi?
Hı hı.
Evet.
Oldu mu Onur?
Oldu hocam.
iki çarpı eksi beşten dolayı eksi on joule yapar.
Hı hı.
Var mı sorusu olan?
Niye bunu kullanmadık hocam?
Yavrum çok süper söyledin. Çok doğru. Çok güzel bir soru sordun Onur. Müthiş bir soru sordun.
Bak öğretmen olarak ben kasarım, bundan yaparım. Ama öğrencinin hani yapması biraz daha zorlayıcı olur. Neden? Hani ilk bir potansiyel, şimdi bu buradayken bir potansiyel enerjiyi bulayım. K, Q bir, Q iki bölü D. Doğru mu?
Doğru hocam.
Hadi Q bir kaç? Q iki, Q ikiyi biliyoruz da gerçi D'yi de bilmiyoruz. Hadi bunu söyle bakayım hadi. Bak sorunun gelişinden on voltu vermiş. V'yi vermiş.
Doğru.
Oldu mu?
Anladım hocam.
Hani ikinci duruma buraya gelince o zaman hani son potansiyel enerji ne? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü iki D. Çok güzel, müthiş, e, efsane. Ama şu kaç volt, bilm-, kaç joule bilmiyoruz. Bu kaç joule bilmiyoruz ki ben hani neyi çıkart, neyi çıkartıyorum, neyi buluyorum. Çok güzel sordun ama Onur. Oldu mu?
Oldu hocam.
Müthiş sordun. Çok mutlu oldum. Çünkü öğrencinin en büyük sıkıntısı şu zaten. Hangisinde hangisini kullanacağım? Yani sıkıntı bu yani. Tamam mı?
Hı hı.
Tamam hocam.
Peki. Eksi Q'yu serbest bırak. Eksi Q nerede? Aha burada. Şöyle kırmızıyla yazalım. Burada gördüğünüz gibi bir Q yükü var. Şurada bir eksi Q yükü var.
Hı hı.
Eksi Q'yu serbest bıraksam bu tarafa mı gider Onur?
Evet hocam.
Hayır. Karşı geldi.
Hayır tabii ki de hocam. <laughs>
<laughs> Dedim sana bir parça. Onur, eksi Q'yu serbest bıraktığımda hızlanır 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 güm diye çarpar. Doğru mu?
Doğru hocam.
Buradaki ilk hızı sıfır. Soruyu okuyalım. Eksi Q'yu yani şunu serbest bırak.
Hı hı.
Eksi Q yükü B'den geçerkenki hızı, tam şu noktadan geçerkenki hızı V B.
Hı hı.
Hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor. A'dan geçerkenki hızı V A.
B A.
Buna göre V A bölü V B oranı kaçtır? Soru anlaşıldı mı?
Hı hı.
Anlaşıldı.
Şimdi şöyle çözelim mi? Yani sonuçta şuna benzemiyor mu soru? Bir taşı serbest bıraktım. Aşağı doğru iniyor, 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 hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Kaybolan potansiyel kinetiğe dönüşür. Doğru mu?
Doğru.
Potansiyel enerjinin formülü neydi? K Q Q bölü D miydi, D kare miydi?
Potansiyel.
Enerjilerin hepsi bölü D.
D.
Enerjilerin hepsi ne?
D.
Bölü D. Enerjinin hepsi skaler bölü.
Skaler. D.
Evet.
Enerjinin hepsi bölü.
D.
Enerjinin hepsi bölü.
D.
Kuvvetler vektörel olanlarınki bölü.
D kare.
Bölü vektöreller.
D kare.
Vektöreller ne? Bölü.
D kare.
Aferin.
Evet.
Enerji ne? Bölü.
D.
E, kuvvetler bölü.
D kare.
Aynen. Şimdi serbest bırakıyorum. Hızlanıyor, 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 hızlanıyor ya. Cisim buradan buraya gelince potansiyel enerji kaybını bir bulacağım.
Hı hı.
Bak. Orası çok karıştı ya. Q. A noktası, B noktası, şurada da eksi Q var. Doğru mu?
Doğru.
Hı hı.
Şimdi cisim, cisim buradayken, şu buradayken buna göre potansiyel enerjisi ne? Q, Q bölü üç D mi? Yani eksisi de var da fark alacağım için önemli değil. bir bölü üç mü yani potansiyel enerji? Yani K Q eksi Q bölü üç D. Hani kısaca şöyle yazıverdim.
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Eksisini de yazayım hadi karışmasın. Hızlandı hızlandı. Tam buraya geldiğinde potansiyel enerji ne? Q çarpı eksi Q bölü iki
iki D.
iki D.
D mi?
Yani eksi bir bölü iki. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Tam şuraya geldiğinde şu eksi Q hızlandı, hızlandı, tam buraya geldiğinde Q çarpı eksi Q bölü D mi olacak? Ne olur o zaman? Eksi bir mi olur yani?
Hı hı.
Doğru değil mi?
Doğru hocam.
Peki cisim buradan buraya geldiğinde kaybettiği potansiyel enerji bir bölü üç ile bir bölü ikinin farkı mıdır?
Hı hı.
Evet.
bir bölü üç ile bir bölü ikiyi hemen çıkart. Hani eksi bir bölü üç ile eksi bir bölü iki çıkart, farkını bir bölü altı mıdır?
Hı hı.
Kaybolan potansiyel B noktasında kinetiğe mi dönüştü?
Evet.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Peki şuradan şuraya gittiğinde bak hızlandı, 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 hızlandı. Potansiyel ne? Eksi bir. Potansiyel ne? Eksi bir bölü üç. Farkı ne? bir. bir bölü üç. Fark ne? iki bölü üç mü?
iki bölü üç.
Hı hı.
iki bölü üç. bir bölü iki M V A'nın karesi mi?
Hı hı.
Oranlarsam bir bölü iki ve M'ler gider.
Hı hı.
bir bölü altı terse yazayım. Şöyle bir bölü altı. Aynen yaz. üç bölü ikiyi ters çevir. V B'nin karesi bölü V A'nın karesi midir?
Hı hı.
üçler de gidince dört V B bölü V A ne yaptı?
bir bölü dört hocam.
bir bölü dört yaptı değil mi? Ne uzun sürdü öyle ya karesi.
Hı hı.
Kareleri.
Kareleri.
V B bölü V A ne çıktı? Karekökünü alırsam bir bölü iki mi çıktı?
Evet.
Evet hocam.
Oldu değil mi? V A bölü V B'yi sorduğu için ne uzun çıktı, ne dolaşık çözdüm öyle ya.
Hı hı. Tamam.
Ama hani şey, şu, şurayı yazdım, benim işim bitti. Gerisi matematik.
Evet.
Tabii Ö S Y M öyle demiyor ama olsun. Bu elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel iş kısmı bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde paralel levhalar kısmını elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ederim gençler eşlik ettiğiniz için.